Hafif kafanı sağa çevir. Şimdi öne eğ. Ama kıpırdama lütfen. Ama aşkım, yine kıpırdayıp duruyorsun. Sen kıpırdadıkça yüzündeki ışık değişiyor.
Tamam. Tamam kıpırdamıyorum tamam. Ama sen de çabuk ol. Yani kahveler maveler hepsi soğudu vallahi.
Tamam tamam. Bak bitiyor sevgilim. Son rötuşları yapıyorum. Tamam.
İnşallah.
Sevgilim. Kıpırdama dedim.
Kıpırdamıyorum ben. Bak böyleyim. <laughs> Ne çizdiğini çok merak ediyorum.
Ta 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 tam. Birinci ayımız kutlu olsun. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Beğendim aşkım. De bu kim? Hani yani benden çok daha yakışıklı birisi orası kesin de.
Sen ondan daha yakışıklısın tabii de. İşte ne yapayım? Elimden gelen bu yani. Beceremedim.
Bak, benim resim kabiliyetim yok. Senin gibi.
Kenan ya.
Tamam, tamam. Yani eğer olsaydı ömrümü senin güzelliğini çizmeye adardım. Bu gerçekten çok zor bir iş. Yani bunu çizebilecek, becerebilecek bir ressam var mı bu dünyada onu da bilmiyorum ama en azından denerdim.
Sen nereden çıktın ya? Hayatımı, aklımı, yüreğimi aldın avuçlarının içinde bir ayda. Çok seviyorum seni.
Her şeyden çok seviyorum.
Ama kuru kuruya da sevda karın doyurmuyor aşkım. Yani bir iki lokma atsaydık ağzımıza.
Hiç romantik değilsin.
Açım. Aç. Gel bak bir iki lokma bir şey atayım ağzıma. Ondan sonra nasıl romantik bir adam olacağım. Buyurun.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
Rica ederim. Beraber üfleyelim ama. Bir dilek tut. Üç deyince. 1, 2, 3.
Sen bizimkilerle yemek yemedin mi? Vallahi Selma abla döktürüyordu yine.
Her şey mükemmel görünüyordu evet ama pek yemek yemeye fırsat bulamadım açıkçası.
Kenan, sevgilim, sen tanışma iyi geçti diyorsun ama yüzün pek öyle söylemiyor. Ne oldu? Abimler ters davrandı değil mi?
Açıkçası yaşadığım en iyi tanışma yemeği değildi. Ama en kötüsü de sayılmaz.
Bak doğruyu söyle bana. Ben üzülmeyeyim diye böyle yapma. Kötü geçtiyse kötü geçti de.
Kötü geçmedi, merak etme. Yani yalnızca iş yemeğinin verdiği bir gerginlik vardı. O da dağıldı gitti. Gayet güzeldi her şey, merak etme.
Kenan, aslında iş meselelerine karışmak istemiyorum. Ama merak ediyorum. Niye en başında bizimkilerle konuşup öyle ortak olmadın? Niye gizledin son ana kadar?
Ticari strateji. Yani abin çok zeki ve işi iyi bilen bir adam. Annenin de tecrübesi olağanüstü. Ben bu şekilde otursaydım masaya karşılarına küçük balık olacaktım. O zaman da bütün şartları onlar belirleyecekti. Şimdi şartlar eşit. Böylesi çok daha karlı.
Anladım. Ama korkuyorum. Bizimkilerin ne tepki vereceğini tahmin edemiyorum.
Çok şaşıracaklar. Hatta biraz bozulabilirlerdi. Ama hiç merak etme. Zamanla alışacaklardır. En doğru zamanda çıkmamız gerekiyor karşılarına.
Yani strateji gereği.
Bak, ben reddedilmekten hoşlanmıyorum. O yüzden de tekliflerimi karşı tarafa en reddedemeyeceği zamanda yaparım.
Bilmez miyim?
Bu arada bak, bunların hepsi mükemmel. Bayıldım.
Afiyet olsun.
Sağ ol. O zaman bu pastanenin telefon numarasını bana ver de arada bir ben de sipariş vereyim.
Sen nereden anladın benim yapmadığımı?
Yani evde hiç pasta çörek kokusu yok ki. Ayrıca da mutfak tertemiz.
Bak bak bak. Nelere de dikkat edermiş. İyi, ben de gözümü dört açarım bundan sonra. Ya da yemek yapmayı öğrenirim. Ne var? Çok mu zor?
Yo, hiç zor değil. Hatta harika bir fikir. Yapacaksan da peynirli böreğe bayılırım. Ama evde yapılanından.
O iş bende.
Sen de.
Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmadım ki, hepsini sen hazırladın. Asıl ben teşekkür ederim.
Hazırlarım tabii. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Biliyorum. Tablo içinde takıldığıma bakma sen. Çok beğendim aslında. Ellerine sağlık. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Dikkatli kullan, tamam? Eve varınca da mesaj at bana. Abi hoş geldin.
İyi akşamlar. Aslanım. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Biraz konuşalım mı?
Konuşak. Ben de onun için geldim zaten.
Ama burada değil. Biraz daraldım, başka yere gidelim.
Olur aslanım.
Ben ceketimi alıp geliyorum.
Demek Canan Hanım ortaklığı bozmaya kalktı ha? Ya Vural?
Bütün gece gözlerini üstümden ayırmadı. Geberdi, deliye döndü kıskançlığından, öfkesinden de belli etmedi.
Soğukkanlıdır deyüz. Ama bunlar iyi günleri. Peki ya Hazal? Seni görünce ne yaptı? Nasıldı tavrı?
Beklemiyordu tabii. Çok bozuldu, canı yandı.
Canı mı yandı, canı mı sıkıldı? İkisi çok farklı şeyler delikanlı.
Bilmiyorum ki abi. Gözlerine baktığımda eski Hazal'ı gördüm sanki. Beni gördüğünde gözleri parlardı. Yani olanı biteni bilmesem beni gördüğüne sevindi diyeceğim ama...
Zor iş.
Vurgun yediğin denizi inadına kulaçlamak gibi bir şey. Acıya dayanamazsan kıyıya varamazsın. Sen dayanabilecek misin aslanım?
Dayanacağım.
İyi o vakit.
Yalnız aklım ırmağa takılıyor.
Neyine takılıyor?
Yani ne bileyim abi. O kızın bir günahı bir suçu yok ki. Onun böyle duygularıyla oynamaya, bu oyunlara alet etmeye vicdanım el vermiyor.
Bak aslanım. Zalimler tahtlarını mazlumların sırtına kurarlar. Mazlumları çiğnemeden zalimleri alaşağı etmeye elin ermez. Irmak bizim en önemli kozumuz. Bir elinle onun gönlünü tutacaksın avucunda, bir elinle de buranın gırtlağına basacaksın. Başka yolu yok.
Biliyorum. Biliyorum abi ama...
Oğlum aması maması yok. Biz her şeyi buna göre planladık ya. Boşuna mı gönderdik seni o partiye? Kızın arabasını bozduk. Sırf siz tanışın diye. 2 aydır bu kızı tavlamak için çalışıyorsun sen ya. Tamam. Ya ben de memnun değilim. Kızcağızı böyle bir oyuna alet etmeye ama yapacak bir şey yok. Bu Vural itini iyi bilirim ben. Sıkıştığı yerde üstümüze atlamaya kalkacak. İşte tam o zaman da ırmakla vuracağız onu. Etrafını kuşatacağız. Öyle olunca da hata yapacak Demiroğlu. Hata yapınca da avucumuza düşecek. Ondan sonrası zaten seyirlik. Kedi fare oyunu.